Rüya tabiri,
Rüyada kahve falı görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir?
Rüya yorumu.
Rüyada kahve falı görmek farklı şekillerde yorumlanmaktadır.
Rüyalarımız.
Bu rüyayı gören kimse bazen bir hile ile karşılaşır veya kendisi insanlara kötülük düşünerek onlara çeşitli hileler yapar.
Görmüş olduğunuz rüyalarınız. Rüyada gördüklerinizin hepsinin devamı
Bu rüya bazen de yalan sözdür, kandırmacıdır. İnsanların arkasından konuşan ve onlara sürekli yalan söyleyerek etkilemeye çalışan fasık bir adamdır.
rüyalarınız ve siz.
Bazen de dünya boş işlerle meşgul olmaya, kişinin kendisine faydası olmayacak ilim öğrenmesine veya kötü arkadaşlara da işaret eder.
Rüya tabiri, Rüya yorumu.
Rüyada kahve falı görmek rüya yorumuna beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Rüyalarımız. Görmüş olduğunuz rüyalarınız.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüyalarınızın hepsinin devamı bu.
Hoşça kalın.